Oyun yayınından herkese merhabalar. Witness oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve ne yapıyordum ben burada? Ha, şuradaki bulmacaları da çözmemiz gerektiğini fark etmiştik. Oo, şunu bir anda görünce korktum. Yani muhtemelen şu kısmı yapmam gerekiyor. Burası bir challenge falan değil gibime geliyor. Hatta bir tanesini yapmışım. Şimdi bunları hemen yapmaya çalışalım. Onu bırakacağız. Yok, onu al. Ha, kabul ediyor bu ya. Bu evet. Bu değişik bir sistemdi. Sanki yapamıyormuşsun gibi. Yani daha doğrusu yapamamamız gerekiyor. Evet. Yani yapamamamız gerekiyor derken şöyle bir sistem yine böyle mi olacak? Bir yerde bir hata kodu yaptırıyor bize. Doğru hatayı yapmanız lazım. Ne kadar çelişkili olsa da şöyle böyle olacak. Evet. Nedir? Bunu mu? Tabii de. Olur mu? Olur. Evet. Ya şurada merdiven var aşağı açılan ama oradan bir şey açıp aşağı indiremedik. Şuradakileri de iyi ki yapmışım. Evet. Aa, ne güzel. Heh, bunları yapmadım işte. Şimdi bu ikili bir combo ama bunun daha ileri boyutunu yapmıştık biz ya geçen bölümde. Şöyle olacak tabii ki. Neresi açıldı? Bunlar mı açıldı? Ha, yo, bunlar yapılmış. Sen varsın. Ha. Nereden başlayacak? Ha. Üçünden birinden başlayacağız. Şurayı şöyle almak için buradan başlayabiliriz. Bunu alacağım.
Yok. Böyle. Korktum bir an. Heh. Ama zaten ne gerek? Ben şunu yapmıştım. Yeni bir tane. Şimdi. Ha. Evet. Abi. Ne oldu? Belki de oldu ha. Bir dakika. Bakmam lazım. Olmadıysa artık pes edeceğim ya buradan. Evet. Buradan da bir... Hayır. O kablo zaten oraya uzanıyordu galiba. Yo, şurada bir kablo beyazlaşmış gibi sanki. Evet be, işte bu. Şimdi. Şimdi. Şu puzzle bulmacaların ana mekanı bayağı. Yani ben direkt içinde kullanılarak da... Evet işte yeni lazerimizi açtık. Şöyle çıkalım da bakalım. Şimdi 3 tane oradan, bir tane de farklı yerden farklı yere giden var. Yani 1, 2, 3, 4, 5. lazerimizi mi açtık şu anda? Evet, 5 oldu galiba. Dön bakalım, dön. Havaya çizilen bulutları seviyorum. Piu. Evet. Aa, giderek bir şeyler yapmaya başladığımı hissediyorum. Geldiğimiz yoldan geri dönelim. Yeni yerler keşfedelim. Şimdi. Nereden de iniş ya? Şuradan atlayamıyoruz. Hayır. Neymiş? Yok, bulaşmıyorum. Ben gideceğim buradan. Şuradan. Evet. Şimdi nereden geldik biz buraya? Buradan. Buradan geri dönelim. Takılıyorum. Heh.
Ne oldu? Sanki açıktı buralar. Ha, açmak için böyle mi yapacağız? Evet. Bembeyaz ağaçlar. Gidelim bakalım. Aha, yepyeni bir mekan size. Ve bana. Evet. Oha, inanmıyorum. Tetris mekanı burası galiba. Açıl. Evet, şimdi bu bulmacalar çok kolay. Neden? Çünkü biz bunu daha zorlu bir yerde yaptık. Böyle otomatik kendisi geçti keşke. Evet, şimdi bir tane kalacak içinde. Bir Tetris parçası. İki Tetris parçası. 3 Tetris parçası. Şöyle 4 Tetris parçası ve şimdi işin düşünme kısmındayız. Şöyle. Hayır. Şöyle. Hayır. Şöyle de olmaz. Değil mi? Olmaz yani. Gayet olmaz. Tamam, bir dakika, bir dakika. Ama böyle olur. Tamam. Olmadı mı? Nasıl olmaz ya? Ha, şunu da içine alacağız, pardon. Nasıl yani? Dalga mı geçiyorsun? Ha pardon, diğer tarafa doğru ya. Doğru doğru doğru. Aa. Bir dakika, şaşırdım şu anda. Böyle olacak işte. Tamam, buradan alayım. Olur mu? Yine olmaz. Hayda. Bir dakika. Şaşırdım şu anda. Ama öğrenmek için bu şart. Burada yaptığım yanlış nedir acaba? Yani şimdi böyle de olmaz yani. Bu çok saçma olur böyle. Ne?
Nasıl yani? Ha, burada sistem değişiyor. Burada biraz daha farklı bir sistem hakim. Tabii 4 altılı olacak bu. Yine aynı sistem olur. Yine aynı sistem olur. Ha. O zaman böyle olur. Hayır, olmaz. Şöyle olur. Evet. Ha, onu içine alması lazım. Şimdi. Şimdi bir dakika. Bu ikisi buradan, o ikisi öyle olacak. Tamam. Öğrendim. O kadarını öğrendim. Şimdi şöyle olsa... Ha, yok buradan. Evet. Yani bu Tetris parçaları hem çizgilerin içinde duracak hem de yani o şekil onların çapı kadar yer kaplayacak. Ona göre kare hesabı yapacağız yani. Ne güzelmiş burası ya. Çok güzel mekanlar var. Terapi gibi. Şıkır şıkır su sesleri vallahi insanı rahatlatıyor. Evet. Bu ne? Ha. Tabii bu tip bulmaca. Şimdi sen nasıl olabilirsin? İki tanem var böyle. Böyle tabii ki. Şöyle. Ve 1, 2, 3, 4. Böyle. Sen de şu puzzle parçalarını birbirine birleştirir gibi düşünmek istiyorum ve o yatay böyle olabilir mi? Ya öyle dikey olsa. Şöyle olur. Bu ne ya?
Aman aman, arka kapı falan açmayalım. Buradayız, buradayız, buradayız. Demek ki bunu yapacaktım. Tamam. Şimdi. Bir an mikrofona yumruk attım yanlışlıkla. Evet. Burayı yapalım ve o şekilde devam etmeye çalışalım. Şimdi şu şöyle bir kere. Bu da böyle olacak. O uzunlukta böyle olsa buradan kaplar. Tamam, güzel. Peki böyle gitsem sanırım 1, 2 buradan inmeliyiz. Şöyle yaparsak. Bir şey açtım ben. Alt kapıyı açtım galiba, değil mi? Burada bir şey açılmadı. Buradan bir iniş falan da yok. Evet, alt kapıyı açtım galiba. Bakalım. Hep yeni bulmacalar. Şimdi buradan başlıyoruz. O bir onun ortasına oturur. Güzel. Birazcık parlıyor ama bir şey yok. Şöyle olur. Onlar çaprazlama birleşir. Peki böyle olacak. Başka türlü olamaz. Ve bunu nasıl birleştirebilirim? Şöyle ve şöyle. Yepyeni bir kapı açtık. Hep su var buralarda. Giremiyoruz. Suya giremiyoruz yani. Nedir bu? Şunu yapmadım bu arada. Bu basit. Bu da basit. Yok, burası gayet basit bir yer. Yani ya da dediğim gibi daha önceden yaptığımız için zor olanı burası daha bir rahat geldi.
Tamam. Ha, o tarafa gitmem gerekiyor. Bunu zaten çözdürüyordu. Şimdi. Ha, bir dakika, bir dakika. Mavi. Aa, renk renk. Şimdi ben maviye gitmeliyim. Maviyi mi içeri alacağım? Şöyle yapacağım. Maviyi aldım. Hepsini. Ha, bunları dışarıda bırakayım mesela. Şunu dışarıda bırakayım. Aa evet, çok güzel. Döndürmek için maviye gideceğiz. Bu iyi oldu. Oyunun ses sistemi çok güzel. Nereye dönersem o kulaklığa doğru ses veriyor. Onu güzel ayarlamışlar. Ya buradan da istesem giderim böyle. Neyse gitmeyeyim şimdi. Asansörü kaçırırım. Asansör değil daha doğrusu, platform da. Evet. Bir hayli yavaş. Geçebilir miyim? Heh. Şimdi bu sarı burayı açtı. Heh. Şimdi şöyle bir düşünceyle yapmalıyız burayı. Evet. Biraz ilginç. Sanırım buralar biraz zorlaşacak gibi. Şimdilik yine kabul edilebilir evet ama tamam, bu kalın ve kolay bir bulmaca gibi görünüyor. Bir tane daha tabii ki içeri alacağım. Sonra buradan sem gayet kalın bir şekilde çözmüş oluruz. Peki. Tamam, bu da çok esaslı sayılmaz diye düşünüyorum. Umarım beni yanıltmaz. Yo. Aa pardon. Şunu almayı unuttum. Tetris tam benlikmiş demek ki. Ne oldu? Bir şey oluyor. Sular çekiliyor. Aa çok güzel. Peki başka bir yerde çekildi mi? Bu arada. Buradan bir sürü yere gidiliyor ya.
Dur, gitmeyeceğim ya, gitmeyeceğim. İçimde kalsın. Boş ver. Şurayı çözmek istiyorum çünkü ben buradan bir daha alırsam bir daha dönmem buraya. Evet, buradaki su çekildi. Şöyle bir şey varmış. Ha. Aa, bir dakika. Bir şey bakacağım. Üçlü olmuyor. Şu bir eksi anlamına geliyor herhalde. İçi boş. 3'ten 1 çıkar. Evet. 4'ten 2 çıkar. Evet. Şöyle yapsam olur. Şöyle yapsam olur. Ve bir dakika, bu biraz ilginç olabilir. Şöyle değil de böyle yapsam olabilir. Ne oldu? Bir yer açıldı. Ha, buraya bir şey sağlamış olduk. Galiba bir tane de şuradan sağlayacağız. Tamam. Tamam, tamam. Sakin. Şimdi. Yine buradan başlayacağım. Buradan mı? Ya bu sefer onu yapmam için buradan başlamam lazım. Bu sefer şöyle düşüneceğiz biraz. Şöyle düşüneceğiz ve böyle yapacağız. Evet, Tetris bulmacaları eğlenceli ama biraz kolay. Ya şuraya mı gideceğiz acaba? Şuradaki ağaç, evet, şu üstteki sarı şey lazer diye tahmin ediyorum. Hayır, bir dakika. Buraya gidecektim ben. Onu tekrar geri alabilirim umarım. Her neyse. Ha, burada yeni bir bulmaca var. Bakayım. Ha, geniş düşüneceğiz. O öyle. <clears throat> Bunu benim çizmem lazım ya. Bir dakika. Yo. Bu kadar mı burası? Tamam abi, ne güzel. O zaman dans. Yuppi.
Biraz burada dinleneyim. Oh oh. Ya hani bulmacaların da hakkını veriyor. Böyle bir şeye benzetiyor bulmacayı yani. Çok güzel olmuş oyunun o yönü. Buradan böyle bir timsah fırlarmış. Geçebiliyor muyum? Hadi geçeyim ya. Burada gölgemiz ya, ben bunu görüyorum ama değinmiyorum bayağıdır. Böyle uzun saçlı bir adamız sanki. Böyle profesör gibi bir şeyiz aslında. Orası hala su dolu. Burada su dolu bir yer vardı. Orası rahatladı mı? Burası rahatladı galiba. Burayı rahatlattık. Evet şimdi. Bu zaten çözülmüş. Şuradan başlayalım. Selam. Bir çıkaracağız. Hoppa. Şöyle. Çıkara çıkara gidelim. Bir eksik düşünelim. Şöyle olacak tabii ki. Ve şöyle olacak. Güzel. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Ben niye oraya girdim ki? Niye öyle saçma bir şey yaptım? Bir dakika ya. Buradan geleceğim. Böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Böyle olacak. Ne güzel. Ha, bu yok be, o kadar da şey değilmiş, tamam. Şimdi böyle yapsam, şöyle yapsam, şöyle yapsam olur. Buraya ekstra bir şey yapmalı mıyım? Bu çünkü böyle çok doğru gibi. Şimdi şurası mı kapalıydı? Burası artık açılmış olmalı. Evet ya. Bir ıslaklık sezmedim ama şimdi tamamen sıfırlamak olur. Öyle olur. Biraz düşündürür bu. Böyle olur. Ve son olarak nasıl olur? Şuradan tabii ki böyle de bitti mi burası? Yani kapı açıldı. Buradan çıktık. Ne var burada? Asansör var.
Ne güzel. Ha, onların tekrar yukarı çıkması lazım. Nasıl çıkartırım? Ha, yine tersi düzdü şöyle. Buradan çık yukarı. Evet, şimdi. Böyle oluyorsa doğru değil mi? Tamam işte. Ha, pardon. Evet, aa evet. İşte ağacın oraya geldik. Ağacın oraya geldik. Ve tek seferde iki lazer. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Ne atacak acaba? Yukarı mı? Evet. Bekliyorum. Tepki yok. Bozuk musun? Ha, oh. Piu. Direkt tepeye atacak bu ya. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de farklı bir yere giden vardı. 6 mı? Şimdi. Ha yok, bu böyle değildi. Nasıldı yahu? Bir dakika. 1, 2, 3, 1, 2, 3 tamam. 2 eksik olacak. Ha, böyle olmuyor ya. Pardon, pardon, pardon. İşte böyle yapıyorduk. Böyle oluyordu.
Böyle yapınca da kabul etmesi lazım. Beni burada sıkıştırdın adamım. Beni burada sıkıştırdın. Diğer türlü nasıl alıyordu acaba ya? O görüntüyü hiç aklımda tutmadım ben. Yani bu bir yöntemi. Bu da diğer yöntemi. Tamam. Buradan gitmiyorum. Başka yere gideceğim ben. Başka yere de gidemiyorum. Sonsuza kadar burada mahsur kaldım. Help me. Mantık gitti şu anda. İşte yine oldu. Yine başım döndü. O olmaz tabii. Bunu kabul edeceksin tabii ki ama. Neyse ya, ben şu an beynim durdu gerçekten. Ben şöyle güzel bir yerde veda edeyim size. Ben çıkarım oradan. Ah işte. Yavaş yavaş lazerlerimizi artırıyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.